Flixbus'tan havalimanına satın aldığımız otobüs biletleri bu firmayla çalışıyor. Roma'nın merkez tren istasyonu terminalinin hemen yan tarafından biniliyor ve yaklaşık bir 50-55 dakika sürecekmiş.
Şu an uçağa bindik. İnanılmaz uzun bir uçuş olacak. Yani Türkiye'den İtalya bu kadar uzun sürmüyor. 3 saatlik bir uçuş olacak şu anda.
Bir anda 20 dereceden eksi 3 dereceye gidiyoruz.
Normalde canımıza susadık. Böyle hava sıcak havaya bırakıp eksilere, karlara koşuyoruz.
Umarım donmayız bu arada. Ben soğukta gezmeyi bayağı unuttum.
En son 2022 Şubat gibi soğukta gezdik, Mart'ta gezmişiz.
Danimarka'ya gitmiştik o zaman.
Danimarka'ya gitmiştik. Şimdi de bir tık daha kuzeye, İsveç'te Göteborg ve Stockholm'e gidiyoruz.
Stockholm'e gideceğiz.
Bakalım bizi neler bekliyor orada. Çok da bir şey olduğunu düşünmüyorum, şimdiden söyleyeyim. Bence gezilecek falan çok bir şey yok. Böyle boş medeniyet göreceğiz gibi geliyor bana. Hadi bakalım hayırlısı.
Bu çocuk benim hevesimi kaçırıyor ya. Böyle bir gezi ruhu mu olur? Bu çocuğa bir şey oldu. Bozuldu bu ayarları. <laughs> Fabrika ayarlarını döndürmem lazım. Şu seyahat için yani Bükreş'e 24 saatte mi gitmedik?
Hayır.
Efendim kamp çantalarıyla 20-40.
Çünkü haftaya bile değil yani şundan 5 gün sonra Barcelona'ya gideceğiz.
Doğum gününde Barcelona'ya gidiyoruz biz bu çocuğun.
O yüzden Barcelona daha çok heyecanlandırıyor beni şu an.
Evet.
İsveç'i de görmüş olacağız tabii.
Eğer o bileti almasaydık şu an bence daha çok heyecanlı olurdu.
Ama o bileti aldık.
Evet.
Ve Barcelona daha heyecan verici.
Ama yine de bunun için de heyecanlı. Çünkü şöyle düşün, orası yine biraz daha böyle güneyde bir yer.
Heyecanlandım.
Ama şu anda biz kuzeye gidiyoruz aslında. O modernizeli ama mimarisi farklı, insanları farklı, yemek kültürü çok farklı.
İşte ben kuzeyi sevmiyorum galiba. Ben güney insanıyım. O zaman biraz daha heyecanlanayım.
Böyle bir tane yastık aldık. Amazon'dan söyledik.
We demonstrate safety features of this aircraft so that likely in emergency you be prepared and know what to do.
Böyle buradan az önce çektik, koyarım. Bastırarak şişiyor.
Please remove your headphones and each electronic devices to be able to dedicate full attention and follow script instructions.
Yani mükemmel kaliteli bir şey değil. Bir de bu yastıklar nasıl takılıyor ya? Böyle mi?
Signore e signori, vi invitiamo a prestare la vostra attenzione agli sistemi di volo che vi mostrano le misure di sicurezza di questo aereo, in modo che nell'improbabile caso
Yoksa bunu arkaya mı alıyorsun acaba? Böyle.
Biz şimdi indik.
Çok soğuk.
Havalimanındayız ama <laughs> gerçekten o kadar soğuk ki. Şimdi merkeze otobüs, shuttle otobüste gideceğiz yine. Onun kalktığı yeri, işte saatini falan bulmamız lazım. Bulduktan sonra ve işte ücretini falan da öğrendikten sonra sizle de paylaşıyor oluruz. Şimdi biletimizi satın aldık. Shuttle olan merkeze gideceğiz. Bunun da fiyatı 129 kron eğer online alırsanız. Şu anda da 1 euro 11 kron. İki bilete toplam 23 euro ödedik. Karttan öyle çıktı. Hemen havalimanından çıkınca bu arada. Burada karşısında.
Evet. Geldik. Çok soğuk. İnanılmaz soğuk. 1 derece, 20 derecelik Roma'yı bırakıp buraya gelmenin ne mantığı var hiç çözemedim. Şu anda Central Station'a geldik. Airport'tan. Central Station'dan 3-4 dakikalık yürüme mesafesinde Gustav Adolf Meydanı'na geldik. Az ileride de Rathaus, yani belediye binası var.
Belediye binası.
Göteborg küçük bir şehir. Anladığımız kadarıyla diyeyim. Çok da gezecek bir şey yok. Stockholm'u daha çok öneriyorlar gezi için. Biz zaten burada günübirlik bulunuyoruz. Akşam Stockholm'e doğru geçeceğiz. Elimizden geldiğince bir günde yürüyerek ne kadar gezilirse, hangi müzelere gidilirse, ne yenilir, ne içilirse hepsini göstermeye çalışacağız.
Mağaza yürüyoruz. Alışveriş yerleri var tabii.
Tatlı binalar tatlı. Evet, alışveriş yapılabilecek yerler var. Hala çok soğuk. Hiç ısınmadı hava.
Hiç ısınmıyor yani. Bayağı epey soğuk.
Bu arada güneş de saat 3 gibi falan batacak diyorlar.
Ve
Bakalım.
hava kararıyormuş. Yani nasıl gezeceğiz bilmiyoruz. Biz buraya şöyle oldu. Wizz Air rotalarına bakıyoruz. Onda bir üyelik aldık ve uyguna bilet bakıyoruz. Burayı bulduk İsveç'i. Ve dedik ki hadi gidelim. Bir günümüz var burada tam dolu dolu. Ve ondan sonra gece otobüse binip Stockholm'e geçiyoruz. O yüzden de bir gün içerisinde görebildiğimiz kadar çok şey görmeye çalışıyoruz. İşte gördükçe lokal insanlara sormaya çalışıyoruz. Okuduğumuz bloglardan notlar alıp yerler kaydettik. Ama soğuk çok zorluyor her şey.
Yürüyoruz.
Yani ilk başta sadece montluyduk. Bere oldu, atkı geldi, eldiven geliyor. Ve daha bu Kasım, Aralık, Ocak nasıl geçiyor burada? Ne yapıyor bu insanlar?
Refahsa refah. Yaşanmaz kardeşim. Bu soğukta yaşanmaz.
Şöyle etrafı göstereyim size.
Güzel ama genel olarak. Yani çok düzenli, böyle küçük bir kasabayı da andırıyor ama tabii o kadar küçük değil yani.
Evet, eski çağlardan kalmış bir kasaba geziyormuş hissi var. Şurada H&M var, oraya doğru gidelim.
Hadi gidelim. Aa, bu arada H&M buranın markasıymış. İsveç markasıymış. Şehrin merkezine ilk geldiğimizde dedik ki çok üşüyoruz, hani bir şeyler içelim, sıcak, hemen ısınalım. Öyle yürüyelim, enerji olsun. Sonra ilk girdiğimiz adam İtalyan çıktı. <laughs> İtalyanca sohbet ettik. Ben de Oltan'a tam onu soruyordum. Yani hiç düşünür müydün bir gün İtalya'ya taşınacaksın. Sonra İsveç'e bilet bulup oraya gezmeye gideceksin ve orada İtalyanca birileriyle sohbet edeceksin.
Düşünürdüm, ben geleceği gören bir insanım. İleri görüşlülük seviyem çok yüksektir.
<laughs>
Hep bunu düşündüm.
Size bununla ilgili de küçük bir anekdot paylaşmak isterim. Buraya yani İtalya'ya taşınacağımız zaman eşya topluyoruz. Ve işte ana kutumuz var. Biletler, konser, tiyatro, işte ne bileyim bir şeyler. Bir tane kağıt çıktı. Ve kağıtta da Oltan'ın el yazısıyla bir yazı var. Roma ile ilgili bir şeyler var diye. Ve bunu 2016 senesinde yazmış. Yani biz daha üniversite 1'e yeni başlamışız. Bırakın İtalya'yı da, yani Türkiye'de lisansımıza yeni başladık. Hiçbir şeyle ilgili bir fikrimiz yok.
Abartmayayım, Atatürk 1 2'den. İleri görüşlülükte üstüme tanımam. Şimdi bir food hall'a geldik. Saluhallenme artık, saluhallenme nasıl okunuyorsa. İçeride değişik değişik bir sürü yemeğin olduğunu söylediler. İçeri girip bir bakacağız. Hoşumuza giden bir şey olursa yeriz. Haydi gelin girelim.
Montunuza bayıldım. Renk saçıyorsunuz. Sanırım bu zaten market, yani yemek marketleri, market hall'lar bütün Avrupa'da var. Ve aslında en mantıklı seçeneklerden birisi de burada bir yemek oluyor.
Galiba burası bir kasap.
Buranın mutfağına özel aşırı fazla bir şey olmadığını öğrendik. Yani tabii İsveç köfte var bilindiği üzere. Bir de şu an ismini hatırlayamıyorum buradaki ismini ama yazarım videoya. Karidesli bir salataları varmış. Haşlanmış karides koyuyorlarmış içine. O çok meşhurmuş.
Etler ne kadar temiz duruyor. Hiç sinek yok.
Şu ciğer mi?
Evet.
Anne, baba, duyun neleri biliyorum.
İtalya'ya geldik.
Çok et var. Çok fazla et var her yerde.
Çektim.
Sanırım bu porsiyona şu an epeyce de büyük bir tabak hazırladılar. Evet, köfte 3 tane var hani. <laughs> Ona bir şey diyemiyorum.
Ama büyük bir köfte.
Ne kadar ödemiştin?
9 euro ödedim.
Bayağı güzel görünüyor bu arada.
Köfteler kocaman.
Çok çok iyi. Food Hall'da bulduğumuz standa bak ve lokumlar, kuru incirimiz ve helva. Bir yerde kahve içelim diye geldik ama o kadar fazla çay çeşitleri var ki şu arkadakilerin hepsi birbirinden farklı çaylar.
Ben iki taneyi karıştırdım. Siyah çay ve rooibos'u karışık istedim.
Bu öndekiler de kahveler.
Çok inanılmaz. Kivi, elma falan da var bu arada.
Ve burada ne var biliyor musunuz? Hangisi favorin oldu buradan?
Her şey çok büyük. Az önce de çalışana bunu sordum. Dedim ki evleriniz galiba çok büyük sizin burada. Ama o da dedi ki yani küçük ev olsa bile biz her yeri doldurmayı seviyoruz. O yüzden büyük eşyalar tercih ediyoruz genellikle dedi.
Aslında İskandinav tarzı gerçekten iç dizayn şeyleri de çok güzel oluyor.
Yani Ikea'da da hani evet küçük alanları da şey ama yani boş alan çok evde bırakmıyorlar anladığım kadarıyla. Her yere dolu dolu seviyorlar.
Ama bir de açık ve büyük şeyler kullanarak aslında geniş de gösteriyorlar galiba.
Ama küçük yerlerde yani evet.
Ve de buradaki her şeyi aslında küçük olarak daha küçük boylarda da sipariş edebiliyormuşsunuz. İsmi de bu arada Damatya.
Damat.
Aynı zamanda kafesi de var. Böyle gelip burada alışverişinizi yapıp gezinip.
Ama bence biraz üst tabakaya hitap eden bir yer burası.
Kesinlikle.
Fiyatlar, hatta gelin fiyatları da gösterelim.
Bu masaya mı baktın gerçekten? <laughs> Yani hani bu küçük bir ev olmaz gibi mesela.
Yani biraz büyük bir masa olabilir. Mesela bu masa 80.000 kron. Yani yaklaşık 8.000 euroya denk geliyor.
Ben şu koltuğu da çok merak ettim. Buna da bakalım mı?
Küçük bir koltuk gibi dursa da hiç sanmıyorum küçük bir koltuk olduğunu.
Çok güzel görünüyor bu arada dokusu.
Bu koltuğun fiyatı peşin alırsanız 55.000 kron, yani 5.500 euro.
Wilhelm Cole. Oh. <laughs>
Günümüz kuruyla yaklaşık olarak 150.000 lira.
Biraz lüks.
Oltancığım nasılsın?
Donuyorum. Çayı ısınmak için aldım. Yani an itibariyle bir dakika hemen dereceye bakmak istiyorum. -2 hissedilen -25 olan mantıklı değil. Soğuk falan boş iş yani tamamen.
Hayır yani turlayalım otobüsü beklerken falan diyeceğiz ama bu kadar soğuk bir havada nasıl turlayabiliriz?
Gittik polislere dedik ki bizim 12'de otobüsümüz var. İşte istasyonda beklemek güvenli mi, sıcak mı falan. Polis de diyor ki warmer than outside. Ama iki tane guard duruyormuş. Tabii ki de safe dedi. O yüzden gidiyoruz. Geldik hatta istasyonun oradayız şu anda.
Evet, burası istasyon. Kameraya ne oluyor bilmiyorum. Burası hem trenlerin hem de otobüslerin ama aslında hareket noktası, kalkış noktası.
Nedir bu böyle bu şekil?
<laughs> Şöyle, şurası trenlerin ana kalkış noktası, peronlara gidiyor. Yine buradan ilerleyip sola gittiğinizde de tek tek otobüslerin kapıları bulunuyor ve işte otobüsün saati geldiği zaman kapıları açıyorlarmış.
Bu arada hiç kendimizi falan tanıtmadık. Siz ne bileceğiniz ki biz kimiz değiliz. Aslında ilk önce bir kimiz videosu çekmek lazım belki de. Çünkü bu bizim aslında şu an 21. ülkemiz. Ama videoları daha yeni çekmeye başladık. Mesela ben kimim, o kim, ne iş yapıyoruz?
Çok kısaca anlatalım. İtalya'da master öğrencileriyiz Roma'da Sapienza Üniversitesi'nde. Ve üniversite lisansa ilk başladığımızdan beri bir şekilde bir fırsatını bulup uygun bir şeyler kovalayıp ucuza kaçıp ya da ne bileyim yeri geliyor daha hani yüksek bütçeli bir şekilde ama para biriktirerek gezmeye çalışıyoruz.
Herkesin gezmesini istiyoruz. Çünkü bunun mümkün olduğunu düşünüyoruz. Yani biz de hep para harcayarak gezmedik yani. Çok kötü şartlar altında da gezdiğimiz oldu. Öyle trenlere bindik ki, öyle otobüslere bindik ki.
Ama bundan keyif alıyoruz.
Ama sonuçta yeni kültür görüyorsun, yeni insanlarla tanışıyorsun, yeni diller öğreniyorsun. İşte şu an sallıyorum biz 10-15 dilde teşekkür ediyoruz yani insanlara bu şekilde. Değişik anılar oluşturuyorsun. Bunu sizle paylaşmak istiyoruz.
İstiyoruz ki yani herkes dünyanın her yerinden arkadaş edinebilir. Yaşayacağınız yeri, belki de olmak isteyeceğiniz yeri, belki sadece gezip görmek isteyeceğiniz yerleri ertelemeyin yani. Bir şekilde bir fırsatı bulunuyor. Evet zor olabiliyor. Para bir... Bana gülünüyor. Bana gülünüyor. Bu da buradaki <laughs> arkadaşımız. Çok tatlı bir adam. Yani insanın kendini yolda keşfettiğine inanıyoruz işin aslında. Fırsatı olan herkese de mesela bunu sürekli öneriyoruz.
Seyahati seviyoruz.
Yapılabileceğini düşünüyoruz. Gezmenin çok aşırı lüks bir şey olması gerektiğini düşünmüyoruz. Öylesinden de keyif alıyor olabilirsiniz. İmkanınız varsa ne güzel. Tamam, biz aslında öneriyoruz yani konuştuğumuz insanlara sokakta ya da arkadaş çevremizde.
Bunu daha fazla insana ulaştırabiliriz ve belki bunu izleyip böyle içinizdeki o şeyi ateşler, körükler ve böyle dersiniz ki tamam ya artık gezeceğim.
Yani dersiniz ki lan bunlar yapmış biz mi yapalım?
Mesela.
Böyle ben genellikle benim hayata bakış açım böyle. Lan bu yapmış ben mi yapamayacağım? Araba sürmeyi falan da böyle öğrendim. Lan bu araba kullanıyor yani.
<laughs> Gaza gelerek çalışıyor.
Bu araba kullanıyorsa ben mi kullanamayacağım?
Öyle. Bugün gün içerisinde yine bir sürü bir şeyler çekmişiz.
Ciao.
Ciao. Buona giornata.
Görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz.
You Turkish also?
Yeah.
From Istanbul.
İzmir actually.
Oh, 6 million people living in
A few moments later.
Çok kısa bir şey söylemek için kamerayı tekrar açtık. Yani mikrofon falan takmadan umarım ses gelir. Tam böyle size bunu anlatırken işte burada tanıştığımız birisi geldi. Adam sohbet ediyoruz falan filan.
Bir saattir konuşuyorduk, muhabbet ettik falan filan.
Sonra gitti bize hediye aldı geldi.
Gitti bize reçel aldı.
Ya.
Dedi ki bu burada çok ünlü dedi, çok güzel dedi. Böyle bir şey hayatınızda bulamazsınız dedi. Biz de tamam falan dedik.
Tatlı bir şey yoldu.
Gidip alıp gelmiş. Tatlış. Ya işte gezmenin faydaları.
Şu an hala merkez tren istasyonuna yakınız. Ve burası bir tık daha böyle <laughs> modern bir alan. Daha yüksek ve yeni tarzda yapılmış binalar, iş yerleri var. Henüz şehirde birçok yer açılmadığı için buralarda kahve falan içtik. Şimdi kahvaltı edeceğiz. Sonra yavaştan Old Town kısmına doğru.
Old Town'da ne kadar old?
<laughs> Göreceğiz bakalım.
Aa, ne kadar da güzel bir monument. Şöyle. Bir de bu. Pahalı diyoruz. Pahalı.
Artık dünden beri <laughs> yaptığı ısrarını bıraktı ve atkısını, beresini, eldivenlerini görelim. Gördüğünüz gibi.
Göteborg'a göre bu arada Göteborg normalde 0 derece, 1 derece, 2 derece falandı. Şu an burası -5 yani. 7 derece daha soğuk.
Ama şehir daha güzel bence.
Ya sıçarım böyle şey. <laughs> -5. -5. Bir de millet nasıl böyle dolanıyor bana? Bak buradaki sarışın insana beyazşın. O kadar güneş yok ki.
Hiç güneş görmüyorlar.
Saçları beyaz artık yani. Başak Hanım bu müzede çok Canlı. Çünkü Nobel Ödülleri Müzesi'ne geldik. Ve bildiğiniz üzere Türkiye'den iki isim kazandı bu ödülleri daha önce. İkisi de İstanbul Üniversitesi. Yanımda bir İstanbul Üniversiteli olarak gururla yürüyorum. Burada Nobel kazanan isimlerin fotoğraflarıyla beraber kağıtlara dönüyor, hareket ediyor. Değişik gördüğümüz her şeyi çekeceğiz olabildiğince. İşte tam olarak 1901'de röntgencilik bulundu. Röntgen biliyorum. Tanıdık geldi. Biraz patatesli poğaça ve şeftali suyu. Şekilde tek tek herkesin yaptıkları şeyi, hangi alanda ödül aldığını yazmışlar.
Çok soğuk.
Bir yere de yürüyoruz. Toplu taşıma yokmuş gibi.
Otele yürüyoruz şimdi. Oltan sağ olsun bize nehir kenarında sıcacık bir oda tuttuğu için.
Çok değişik konseptli bir yerde kalacağız.
Çok, çok. Hadi bakalım hayırlısı.
Sıcacık. <laughs> Sıcacık olacak bence ya. Kömürle falan ısıtırlar. Komple gemi otelde kalıyoruz. Otelimiz bir gemi. Odamız bir kamera. Bakalım nasıl bir oda bizi bekliyor.
Size oda turu yapmak isteriz. Kapı şurada.
Bu kadar.
<laughs> Da yataklar var. Ve de manzaramız.
Kar yağmaya başladı.
Otelden çıktık şimdi biraz dinlenip yemeğe gidiyoruz.
Yemeğe gidiyoruz. Kar yağıyor.
Yanında çok kar yağmaya var.
Abartı şov değil mi? Bak ya yerler tutmaya başladı bile. Bir tutmaya başladı ya. Bir saniye önce.
Yerler nasıl kar tuttu?
Bir saniye önce yağmaya başladı.
Bu kış içinde 23-24 senesi kışı için ilk karımız, ilk kar yağışı.
Abartmayayım ama bir daha da görmeyiz herhalde gibi geliyor.
Kar hemen tuttu. Yani 15 dakikadır falan yağıyor bu arada.
Ne 15 dakikası be. Topu topu bir saniyedir yağıyor. Ağzımdan dumanlar fırlıyor.
Çok tatlı görünüyorsunuz.
Ne biçim soğuk.
Biz yine bu arada akşam yemeğini burada yemeye karar verdik.